İzleyicimiz diyor ki müzakere süreciyle ilgili olarak taviz verildiğinden bahsetti Sayın Özkaraşahin. Kendisini bunu düşünmeye sevk eden nedir diyor. Neden bunu düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederiz soru için. 2004 Annan referandumundaki süreçte dahi bizler son derece hatta gereğinden fazla olumlu bir adım atabilmek için taviz verildiğini düşünenlerdeniz. Kaldı ki bugün masada görüşülenlerde ve müzakereler sürecinde bu meyanda tavizler verilmeye devam edildiği bir süreçte biz şunu görüyoruz. 2004'ten daha da geriye, daha da fazla geriye adım atarak taviz vermeye devam ediyoruz. Garantörlük kesinlikle tartışılmaması gereken konulardan bir tanesidir. Bunu ciddi derecede tartışır durumdayız masada. Hatta rivayet odur ki bununla ilgili olarak garantörlerin isimlerinin değiştirilerek ayrı bir ayak oyunu yapılması da söz konusudur. Egemenlikten son derece tavizkar bir durumdayız. Özetle yama yapılmaya çalışıyoruz. Kıbrıs Türk toplumu ve Türklük hiçbir zaman tarihinde hiçbir yapıya yama olmamıştır, olmayacaktır.
Peki müzakere süreciyle ilgili gidişat da bir takvim veriliyor, çözüm müzakerelerinden bahsediliyor, Mart deniliyor, Mayıs deniliyor. Yani az bir zaman kaldı baktığımız zaman Kıbrıs adasının kaderini belirleyecek bir zaman. Sizce toplumlar yeterince hazır mı bu sürecin içerisine girmeye, karar vermeye?
Şimdi kararla ilgili olarak bizim şahsi görüşümüz şudur. Referandumda Kıbrıs Türk'ü masadakiler ne derse desin kendisi için en doğru olanı tartıp ölçüp ona göre karar verebilecek güçte ve yapıda bir toplumdur. Toplum olarak, bireyler olarak her ne kadar hazır olup olmadığımızı konuşmaya devam edersek edelim, başka bir gerçek de şudur. Biz maalesef, kimse kusura bakmasın, her ne kadar belli aşamaları kat etmiş ekonomiye, belli aşamaları kat etmiş sosyal yapıya sahip bir devlet de olsak, biz yakın bir gelecekte Avrupa Birliği normlarına süratle ayak uydurabilecek bir yapıda değiliz. Arada kalan süre kesinlikle buna hazırlanabilmemiz için yeterli bir süreç değildir. Bununla ilgili olarak bizim Net olarak vurgulamak istediğimiz şudur. Biz kesinlikle ve kesinlikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşatılmasından ve Kıbrıs Türk'ünün hakkını muhafaza ederken Avrupa Birliği normlarına gelmesinden, getirilmesinden yanayız. Ancak bir anda tırnak işareti içerisinde sınırlar kaldırıldığı ve aynı pazara, aynı sosyal ve ekonomik gerçeklere rekabet etmeye çalışır bir duruma getirilirsek dişliler arasında birçok yapımız dağılıp gidecektir. Bu da bir nevi asimilasyondur. Dolayısıyla bununla ilgili olarak şapkamızı önümüze koyup düşünmemiz lazım. O da ayrı bir gerçektir. Hazır değiliz. Bu hiçbir zaman Avrupa Birliği ile ilgili olarak bir bütünleşmeye karşıyız veyahut da şu veya bu şekilde olabilir ancak iddiası değildir. Ama net olan şudur ki biz ekonomik ve sosyal yapı olarak kesinlikle ve kesinlikle bu kısa süre içerisinde referandumdan hemen sonra hayata geçirilmeye başlanacak şekilde bir hazırlığa sahip değiliz.
İzleyicimiz diyor ki Kıbrıs Türk toplumu zaten bu toplumla ilgili olarak sıkıntıların yaşandığı bir sürecin içerisindeyken Türkiye'nin bu konudaki duruşuyla ilgili neler söylemek istersiniz? Türkiye'de çözüm istiyorken hala sizlerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin varlığını savunmanız da Türkiye ile çelişen bir politika değil mi diye sormuş.
Bizim rahmetli Denktaş'ın söylediği gibi her zaman yüzümüz anavatana dönüktür. Biz köklerimizin farkındayız, köklerimizle gurur duyuyoruz. Bizim kökümüz anavatandandır. Ama teşekkür ederiz bu soru için. Devamında şunu söylemek istiyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'nin çok büyük bir devlet ve çok köklü bir devlet politikasına sahip bir cumhuriyet olarak eminiz ki Türkiye bu konuyla ilgili olarak net tavrını ve güçlü tavrını koyarak müdahil olacağı zamanı beklediğini düşünüyoruz. Bundan eminiz. Türkiye hiçbir zaman buradaki Türklüğü herhangi bir şekilde riske atacak bir yapı ve harekette olmaz. Belki bireylerin aklında Avrupa Birliği'ne girmenin diyeti olarak Kıbrıs verilecektir diye bir soru olabilir. Türkiye ile bu şekilde ucuz pazarlıklara girmek bizce hiç kimsenin haddi değildir. Türkiye böyle bu kadar önemli bir ada ve buradaki Türk dünyasını, Türklüğü kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir diyet karşılığında riske atacak veya verecek bir cumhuriyet değildir.
O zaman şu anda Türkiye'den gelen işte çözüme desteğiz, tam desteğiz ve çözüm istiyoruz söylemleri çok samimi değil mi?
Biz çözümle ilgili olarak inisiyatif olarak da biz çözümle ilgili olarak konuya kesinlikle ve kesinlikle red koyan bir yapı değiliz. Biz böyle bir çözümden yana değiliz. Biz bu kadar tavizkar bir çözümden yana değiliz. Biz egemenlik haklarımızdan geri adım atmaktan yana değiliz. Bütün bu değerlerin, bütün bu duruşun muhafaza edildiği bir süreçte ve anlaşma zemininde biz görüşülmesine her zaman destek veririz, her zaman sıcak bakarız. Eğer Kıbrıs Türk halkı için daha da iyi olacaksa biz bu değerlerden ve egemenlikten ödün vermemek kaydıyla her türlü görüşmenin süre gelmesine, devam etmesine de destek veririz.
Evet. Peki bir izleyicimizin sorusuyla bağdaştırayım bunu. Sayın Akıncı şu anda Cumhurbaşkanımız ve aynı zamanda görüşmecilik görevini de yürüten bir lider ve %64'lük bir oyla seçildi. Bu %64 demektir ki Sayın Akıncı sadece sol cenahtan oy almadı, sağ cenahtan da oy aldı demektir. Böylesi bir noktada Sayın Akıncı'nın gerçekten toplumun hassasiyetlerini, o %64'ün hassasiyetlerini göz ardı edebileceğini düşünebilir miyiz?
Sayın Akıncı bizce, bizim de ifade ettiğimiz gibi bir daha iyi ortam, daha iyi bir yaşam ana çatısı söylemi altında %64'ün oyunu almıştır. Bununla ilgili olarak biz Sayın Akıncı'yla söylemimizde ters düştüğümüzü düşünmüyoruz. Evet, daha iyi bir yaşam. Evet, daha parlak bir gelecek. Ancak tahminimiz şudur ki bu %64 şu anda verilen tavizlerin ve şu andaki geri çekilişin ve şu andaki tırnak kısmi teslimiyetin altına imza atacak bir %64 değildir.
İzleyicimizin sorusu diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Kıbrıslı Türklerin değil Kıbrıs Cumhuriyeti'nin garantörü. Bu garantörlük yapısı değişmeyecekse bu Türk askerinin sadece 650 askerinin burada kalıp İngiliz üsleri ve Kıbrıs Cumhuriyeti'nin garantörü olarak ikame etmeye devam edeceğidir. Bu konuda ne dersiniz? Bir de Sayın Denktaş'ın 3. sefer Cumhurbaşkanı seçilmesini sağlamak için uydurduğu KKTC'nin bu gerçeğini Avustralya'daki Sağır Muhtar bile duymuşken bu ısrar niye diye sormuş.
Öncelikle ilk kısımla ilgili olarak biz naçizane yorumumuzu yapmak istiyoruz. O da şudur. 1960 Anayasasına, anlaşmasına dayalı olarak alınan kararlar, varılan mutabakatlar Karşı taraf tarafından ne derecede ciddiye alındı, ne derecede sürekli kılındı ve ne derecede itibar gördü ki biz söylemimizi onların yaptığı gibi kendi menfaatlerimiz doğrultusunda güncellemek durumunda kalmayalım. Özetle eğer ki var, bir çatı anlaşması varsa bunun altını dolduran devlet ve kurumların bir diğer kuruma neyi eksik veya neyi fazla yaptığıyla ilgili olarak bir şey sorabilmesi için veya dikte edebilmesi için kendisinin de kapısının önünün bu konuyla ilgili olarak temiz olması lazım. Buna verebileceğimiz en yuvarlak ve en tırnak politik cevap budur. Sayın Cumhurbaşkanı'nın üçüncü kez Cumhurbaşkanı seçilebilmesiyle ilgili olarak herhangi bir şey yapmasına gerek yoktu. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasını Sayın Cumhurbaşkanı'nın üçüncü kez seçilmesiyle ilgili ilişkilendirmek üzücü bir yaklaşımdır. Sayın Kurucu Cumhurbaşkanı'nın bir kez daha Cumhurbaşkanı seçilmesi için herhangi bir şey yapmasına gerek yoktu. Kıbrıs Türk'ü için o güne kadar yaptıkları zaten fazlasıyla bir kez daha seçilmesi konusunda kendisini son derece haklı kılardı.
Peki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti devlet yapısını tam olarak tamamlayamadı. Yani aslında yıllardır var olan bir devlet olmasına rağmen kurumsallaşmayı başaramadık. Bugün kurumlardan herkes şikayetçi, sağlıkla, eğitimle ilgili olarak. Böylesi bir yapıdan hazır bu kadar şikayetçiyken nasıl iyileşme ya da bir umut ışığı görebiliriz? Hemen herkesin şikayet ettiği bir yapıdan bahsediyoruz. Adalet, eşitlik konusunda sıkıntıların olduğu bir yapıdan. Nasıl aşabiliriz bu sıkıntıları?
Sosyal devlet yapımızı oluşturamadık. Siyasi etik tamamen oturmuş diyemeyiz. Hükümetlerin çeşitli zamanlarda hükümet etme becerileri ciddi bir şekilde sorgulanmalıdır, sorgulanabilir. Ancak bütün bunlar kesinlikle ve kesinlikle genç bir cumhuriyetin buraya kadar taşındıktan sonra üzerinin kimsenin haddi değildir, çizilmesini gerektirmez. Biz devlet olmakla ve devlete sahip çıkmakla hükümet edenlerin bazılarının veya siyasilerin bir kısmının beceriksizliğini aynı potaya koyup o şekilde bir değerlendirme yapmaya çalışıyoruz. Devlet ayrıdır, yapı ayrıdır, egemenlik ayrıdır, devleti yönetmek ayrıdır. Dolayısıyla Bizlerin seçtikleri devleti yönetemiyor, devleti taşınması gereken yere taşıyamadı diye devletten vazgeçip başka bir yere yamanarak daha iyi yarınların geleceğini düşünüyorsak yanılıyoruz. Esas olan şudur. Bizim sloganlarımızdan bir tanesi de şöyledir. Bayrak gençlere. Gençleştirmeye gidilmesi lazım. Bununla ilgili olarak kesinlikle ve kesinlikle daha devrimci, daha net, daha köküne sahip çıkarken dünyanın sosyal ve ekonomik gerçekleriyle örtüşen söylemleri ve icraatları bulan yapılara bizim kademe kademe yol vermemiz lazım. Aksi takdirde bizden sonra kesinlikle ve kesinlikle tutunacak tek bir toprak parçası bizim çocuklarımız için dahi kalmayacaktır. Dolayısıyla toparlayacak olursak başarılamamış olan bir süreç varsa, ki var arada belli parçalar halinde, bunu esas hakkımız olan ve esas yaşatmamız gereken devletle ilgili bağdaştıramayız.
Peki geçmişi bilmek son derece önemli diyoruz ama adaya baktığınızda özellikle o tarih kitaplarından hareket ettiğimizde hem o tarafta hem bu tarafta aynı olaylar farklı pencereden değerlendirildiği için herkesin kendi doğrusu, kendi gerçeği var. Bu gerçekten hareketle nasıl bu Kıbrıs adası üzerinde denge kurulabilecek sizce? Çünkü dediğiniz gibi Kıbrıs'ta Rum gençler birazcık daha milliyetçi, daha fanatik yetiştiriliyorlar bu noktada. Bizim gençliğe yönelik eleştiriler var. Ama sonuç itibarıyla da kapılar açık, birbiriyle ticari ilişkileri olan, sosyal ilişkileri olan yapılardan bahsediyoruz. Nasıl bunu dengeleyebilir sizce toplumlar?
Öncelikle tabii ki geçmişi unutmamak lazım ama işte gençlerimize anlatımla ilgili olarak eksik kaldığımız yönlerden bir tanesini vurgularken onu söylemeye çalışıyorduk. O da şu: gençliğe şunu söylemeliyiz. Geçmişi unutma. Ancak geçmişte de takılı kalması konusunda bireylerin hiç kimse ısrarcı olamaz. Buradaki bizim büyüklerimizin söylem hataları art niyetsiz. Art niyetsiz. Söylem hatalarından bir tanesi şudur ki gençlik bu söylemlerle hep geçmişi bugüne taşıyarak yaşamak durumundayız algısını almıştır. Hayır. Geçmişte bunlar olmuştur. Ancak bunların bir daha yaşanmaması için nelerin yapılması gerektiğiyle ilgili olarak biz gençlere yön vermeliyiz. Bunlar sadece militarist açıdan veyahut da ekonomik, sosyal açıdan değil. Bunlar olayın tümüyle ilgili olarak gençlere bir bilinç aşılamayı gerektirir. Tabii ki geçmişini unutanlar yok olmaya mahkumdur. Ancak geçmişi artık süzerek ve bununla ilgili olarak daha iyi bir gelecek için biz ne yapabiliriz kendimiz toplum olarak, ona odaklanmak lazım.
İzleyicimiz demiş ki Tuncay Bey'in biz diye kastettikleri kimler, çözüm istemeyenler mi?
Yok, teşekkür ederiz soru için. Biraz önce söylediğimiz gibi biz çözüm istiyoruz. Ancak biz böyle bir çözüme karşıyız. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geliştirilmesi ve yaşatılmasına inananlarız. Sessiz bile olsak çok büyük bir çoğunluğuz. Biz kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir yapıya adada yama olmaya karşı çıkanlarız. Biz köklerini unutmayanlarız. Biz gençlere bayrağı teslim ederek bu cumhuriyetin, bu devletin onların bayraktarlığında yükselmesi ve yüceltilmesine inananlarız.
Yine bir izleyicimizin sorusu var. Diyor ki Kıbrıs Türk'ü Rum'un zulmüyle yorulmuş bir toplumdur. Bu bağlamda Sayın Sinirlioğlu'nun açıklamaları endişe vericidir. Garantiler konusu en azından Türkiye AB'ye girene kadar devam etmesi gerekmez mi? Bir de Sayın Özkaraşahin gençliği milli görüşten uzaklaşmasına sebep hükümet edenlerin tutumundan dolayı olduğuna gerçekten inanıyor musunuz demiş.
İlk kısmıyla ilgili soru için teşekkür ederiz. İlk kısmıyla ilgili olarak sorunun şunu söylemek isteriz. Zulüm, evet. Ama buralara takılı kalmamamız lazım. Garantörlük, Sayın Sinirlioğlu'nun açıklamaları, Türkiye'nin şimdilik çok temkinli açıklamalarda bulunuyor olması ve daha birçok içte ve dıştaki küçük hamlelerin satranç tahtası olan Kıbrıs Adası'nın üzerinde çok stratejik hamleler olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bununla ilgili olarak daha derin bir yorum yapmak istemiyoruz. Ancak şahmat diyene kadar satranç tahtasından, masasından da kalkılmaz. Biz bununla ilgili olarak kendimizden eminiz. Bizimle birlikte hamlelerde bulunanların da hamlelerinin doğruluğundan eminiz. İkinci kısmıyla ilgili olarak sorunun şunu söyleyeyim. Evet, gençliğin milli bilinçten uzaklaşması ile ilgili olarak müsebbiblerden bir tanesini de hükümet edenlerin bir kısmının olduğu olarak algılıyoruz. Ancak Anneler, babaların da maalesef bir kısmı bu konuyla ilgili olarak art niyetsiz, kesinlikle o farkındalığa maalesef varamadan çocuklarını milli bilinçle ilgili olarak ve önemiyle ilgili olarak bizce eksik bıraktılar. Ama hiçbir şey için geç değildir.
Bir de en çok konuşulan şey müzakere süreçleriyle ilgili bu yıl oldu oldu olmadı herkes kendi yoluna gibi bir söylemi yıllardır duyuyoruz. Sizce bunu böyle bir noktaya gelirse işler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin yolu nasıl olmalı?
Bu yıl oldu, bir daha olmazsa bu son şans. Sanırım yakın tarihe bakacak olursak herhalde belli kişiler tarafından bir 15 kez kullanılmıştır. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin devlet yapısının geliştirilmesi, dış dünyaya açılmayla ilgili olarak gerekli dış temasların bireyler ve kurumlar anlamında güçlendirilmesiyle ilgili olarak geç kalındığını düşünenleriz. Masada tabirimizi mazur görün, domuzun kuyruğu düzelmez misali eski söylemleriyle yeni söylemleri hala daha aynı olan Rum'la anlaşmaya onların şartlarıyla anlaşmaya çalışmaktansa biz kendi devlet gelişimimizi güçlendirecek ve ileriye taşıyacak bir şekilde bu enerjiyi kullanmış olsaydık şu anda çok daha iyi yere gelmiş olurduk. Bu süreç sonrasında da yapmamız gereken artık budur.
Son olarak bu inisiyatifle ilgili kimler şu zamana kadar size olumlu baktı ya da diyorsunuz ki siyasi partilerin bahçesi olmayacağız ama illaki kapınızı aşındıracaklardır orada bir potansiyel kitle gördüklerinde nasıl bir tavır sergileyeceksiniz onlara karşı?
Biz hiçbir zaman herhangi bir siyasi partinin kapısında MYK'nın nasıl sonuçlandığıyla ilgili olarak veyahut da genel kurulda kimlerin aday olduğuyla ilgili olarak bekleyen kişiler olmadık, olmayacağız. Eğer herhangi bir siyasi partinin söylemi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlenmesi, devlet yapısının daha da sağlamlaştırılması ve dünyaya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığıyla ilgili olarak haklı gerekçemizi aktarma konusunda söylem içeren bir duruşsa biz o duruşa, o söyleme her zaman destek verir olacağız. Ama aynı kurumun tüm söylediklerine de başka konularla ilgili olarak destek olacağız demek değildir bu. Bununla ilgili olarak söyleyeceğimiz şudur. Kesinlikle bizim kapımız şeref verirler. Bizi ziyaret edecek olan her kişi ve kuruma açıktır. Fakat Tarih bunu gösterecektir, gelecek bunu gösterecektir. Yine sohbetler edeceğiz inşallah. Hiçbir zaman hiçbir siyasi kurumun çatısının altına biz girmeyeceğiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Özkaraşahin.
Biz teşekkür ederiz. Herkese saygılar.